Hepiniz hoş geldiniz. on beş günü konuğum avukat Uğur Poyraz. Uğur Bey'le Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması konusunu konuşacağız. Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması sizin için ne ifade ediyor?
Şimdi Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olmasından önce geri gidersek Akın Gürlek İstanbul'da sulh ceza hakimi olarak göreve başladı. Daha o günden itibaren vermiş olduğu kararlar ve e, yargıdaki e, tavırlarıyla e, çok e, enteresan bir kişilik ortaya koydu. Daha sonra ağır ceza reisine kadar geldi ve e, verdiği kararlarla, örneğin Canan Kaftancıoğlu kararı, örneğin Gezi Parkı olayları ile ilgili kararlar ve o tarz kararlarla e, kendisi açıkça e, siyaseten bir taraf olduğunu gösterdi. Yani hangi taraf e, sol ya da sosyal demokrat görüşteki kişilere karşı yürütülen soruşturma ve yargılamalarda, kovuşturmalarda açıkçası e, bizim bildiğimiz hukuk muhakemeleri kanunu ya da Türk Ceza Kanunu hükümlerini çok da dikkate almayan, savunma hakkını çok da dikkate almayan ve e, açıkçası bir e, hasmane tutum içinde yargılamalar yaptı. Nitekim verdiği kararlar ve uygulamaları görüyoruz. Sonra hatta e, Yargıtay içtihatlarına rağmen, Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen e, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına ben uymayacağım diyen belki de ilk mahkeme başkanı sıfatına sahip olan kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ya da belki ilk birkaç kişiden biriydi. Ve bu tavır ve davranışlarıyla e, çok tartışmalı bir yargıçlık, mahkeme başkanlığı dönemi yaptı İstanbul'da. Daha sonra kendisi Adalet Bakan Yardımcılığına e, tayin oldu. E, Adalet Bakan Yardımcılığı tabii siyasi bir görevdir. Siyasi bir göreve geçince zaten artık siyasetin de tarafı olmuştu kendisi. Yani A K P hükümetinin Adalet Bakanlığı yardımcısı olan kişi artık A K P'nin yargı politikalarını yürütmekten e, sorumlu olan bir makamda bulunuyor. E, kendisi bu görevde bulunduktan sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına getirilmekle, yani artık siyasetin hangi tarafında olduğunu, mevcut A K P hükümetine ve Cumhurbaşkanı'na e, bağlılığını e, ortaya koyan bir kişi olarak yargıdaki yaptığı faaliyetlerin e, anayasaya ve ceza muhakemesi kanununa çok da uygun düştüğünü söylemek oldukça zor. Yani anayasanın açık hükümlerine rağmen ya da ceza muhakemesi kanunun açık hükümlerine rağmen yargı görevini bağımsız, tarafsız, objektif yaptığını söyleyebilmek gerçekten çok güç. Yani e, Bu konuda yapmış olduğu soruşturmaların e, ne şekilde yürüdüğünü ve bugünlere nasıl geldiğini artık herkes biliyor. O nedenle bu görevi gayet iyi yürüttüğü düşüncesiyle anladığım kadarıyla Adalet Bakanlığı görevine Ankara'ya tayin edilmek suretiyle getirilmiş bulunuyor. Şimdi sevgili Burcu kardeşim, Türkiye'deki bakanlık sistemi aslında adı bakan olarak var ama e, en son on altı Nisan iki bin on yedi referandumuyla aslında bu bakanlıklar ortadan kalktı. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki dünyada eşi benzeri olmayan ucube bir sistemdir. Bu sistemde e, bakan sıfatını verdiğimiz kişiler aslında Cumhurbaşkanı'nın ilgili konuda, örneğin adalet konusunda, örneğin ulaştırma konusunda ya da sağlık konusunda e, sekreteryasını yürütüyorlar. Çünkü mevcut sistemde tek karar alıcı organ Cumhurbaşkanlığı. Cumhurbaşkanlığının almış olduğu kararlara aykırı ya da o kararları daraltıcı ya da genişletici bir e, faaliyette bulunmaları imkansız. E, o nedenle bu yürüttüğü politikaların Akın Gürlek'in ya da daha önceki bakanların şahsi politikaları olduğunu ya da bu konularda inisiyatif kullandığını söylemek e, hukuken de imkansız, fiilen de imkansız. Yani bütün bu yürütülen faaliyetler e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adına yürütülüyor. E, o nedenle ben e, bu saatten sonra kendisinden bizim alıştığımız, yani yaşımın verdiği, e, yılların verdiği tecrübeyle söyleyeyim, geçmişte Adalet Bakanlarının ya da diğer bakanların e, inisiyatif kullanma imkanları vardı ve hatta e, Adalet Bakanlığı, Ulaştırma ve İçişleri Bakanlığı e, görevleri gereği diğer bakanlıklara göre çok daha tarafsız olması gereken bakanlıklardı. Hatta seçim döneminde e, görevlerinden ayrılırlar, yerlerine de bakanlık bürokratlarından oluşan e, seçim süresince bu işleri daha da tarafsız yürütsün denilen kişiler tayin edilirdi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bu da ortadan kalktı. Şimdi artık bakanların yani efendim şu gelirse ne olur, bu gelirse ne olur diye bir yorum yapmaya hiç gerek yok. E, bütün bakanlar bunu e, bir böyle polemik olarak değil, anayasa ve yasalar gereği Cumhurbaşkanı dediğini yapmak zorundalar. O da onlar da Akın Gürlek dahil ya da diğer e, bakan sıfatına sahip olan kişiler Tayyip Erdoğan'ın talepleri doğrultusunda, istekleri doğrultusunda ve e, kanunların çerçevesinde bunları yürütecekler. Ancak tek şunu söyleyeyim, e, anayasa ve kanunları e, pek de uyguladıklarını söylemek mümkün değil. E, o nedenle de e, tarafsız ve objektif oldukları hususunda yani hiçbirinin iyi bir sınav vermesi de zaten beklenmiyor. Ben bu bakandan da beklemiyorum. Yani anayasa bağlı kalacağıma diye yemin ediyorsunuz ama e, anayasaya bağlı kalmayacağı da ilk saniyeden belli. E, neden? Eğer anayasaya bağlı kalacak olsalar, bakın bugüne kadar sadece Akın Gürlek değil, ondan önceki bakanlar dahil e, hakkında bir sürü e, iddia bulunan, hakkında bir sürü delil bulunan e, A K P'ye bağlı, M H P'ye bağlı ki, kurumlar ya da kişiler hakkında bir sürü soruşturma yapılması ve davalar açılması gerekiyordu. Ancak şu ana kadar bunları hemen hemen hiç görmedik ve o nedenle de e, anayasadaki tarafsız ve bağımsızlık ilkesinin bu şahısların e, görev süreleri içinde tecelli edeceğini beklemek açıkçası safdillik olur. Şimdi yani ilk anda aklımdaki bunlar.
Peki Uğur Bey açıklamasını A Haber'e yaptı Akın Gürlek. Açıklamalarını nasıl buldunuz? Mesela benim en ilgimi çeken konu İ B B dosyası kendisine soruldu. İlk önce dedi ki ben artık Adalet Bakanıyım, konuşmam doğru olmaz cümlelerini söyledi. Ardından da diyeceğini de bu konularla ilgili söyledi.
Ya şimdi hemen şunu net söyleyeyim. Ben bir defa önce A T V'yi hiç seyretmiyorum ya da A Haber'i hiç seyretmiyorum. Ama ben basında çıkan yazıları okudum ya da e, kayıtlara baktım, video kayıtlarına. Öncelikle bir defa altını net çizerek söyleyeyim. E, gerek Akın Gürlek'ten gerek ondan önceki Adalet Bakanlarından tarafsız olmalarını beklemiyorum. Şimdi bunun altını çizelim. Tarafsız olmaları mümkün değil. Çünkü Cumhurbaşkanı bir taraf. Yani aynı zamanda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin politikaları doğrultusunda Adalet Bakanları da diğer bakanlar da görev yapıyorlar. E, Cumhurbaşkanı tarafsız olmadığına göre bakanların tarafsızız demelerini yani benim şahsen ya da vatandaşın inanması mümkün değil. Bakın, ta, anayasaya göre tarafsız olduğunu ve artık işte parti rozetini çıkarttım, bütün herkese eşit mesafedeyim, herkesle aynı e, uzaklıktayım demesinin e, anlamlı olabilmesi için mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi A K P'den C H P'ye geçtikten sonra benim bildiğim yüzün üzerinde suç duyurusunda bulunuldu. Ya da Ankara Büyükşehir Belediyesi A K P'den C H P'ye geçtikten sonra yüzün üzerinde suç duyurusunda bulunuldu. Başka belediyelerde de var. Mesela Denizli Belediyesi'nde duyuyoruz. Çuvallarla işte teleferikle ilgili Tahsil edilen paraların çok büyüğünün kayıt dışı tutulduğu ve çuvallarla taşındığı bir örnek sadece. Ya da imarla ilgili yüzlerce ya da ihalelerle ilgili ya da şu meşhur Aziz İhsan Aktaş'la ilgili yüzlerce dosyadan bahsediliyor. Yani bir sürü belediyede. Şimdi Adalet Bakanı sıfatıyla kendisi aynı zamanda H S K'nın da başıdır. Ee, şu andan itibaren. Ee, geçmişte ise İstanbul Başsavcısı olarak bu konularda yapacağı eylemler eğer gerçekten tarafsızlığını göstermek istiyorsa buyursun Mansur Yavaş'ın e, A K P dönemiyle ilgili, Melih Gökçek'le ilgili yapmış olduğu suç duyuruları hakkında tarafsız, objektif biçimde e, işlem yaptırsın. İstanbul'daki e, A K P dönemine ait buyursun işlem yaptırsın ya da bir sürü konuda. Ben bunlara dair hiçbir şey yapılmayacağını adım gibi biliyorum. E o zaman bana kalkıp da tarafsızım, bağımsız demesin anlamı yok. Yani e, tarafsız ve bağımsızlık herkese eşit mesafede olduğunu iddia etmek eylemlerle ortaya konur. Bakalım göreceğiz ama iddia ediyorum altı ay bir sene sonra sizinle inşallah yine konuşuruz. Bir tane bile işlem yapmayacak. Buna karşılık Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefet belediyelerine karşı ya da bu kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan şahıslara karşı son derece daha e, zorlayıcı, ağır e, bir e, soruşturma ve kovuşturma aşamasının oluşacağına dair inancım çok kuvvetli. Bir de şimdi diyorlar ki efendim işte e, biz hakim ve savcılara talimat vermeyiz, şunu yapmayız, bunu yapmayız. E, sevgili Burcu kardeşim, şu ana kadar İ B B dosyasında, Ekrem İmamoğlu dosyasında ya da muhalif belediyelere yapılan faaliyetlerde e, lehe, yani sanıklar, şüpheliler lehine e, hüküm oluşturan, ara karar oluşturan hakim ve savcılara yapılanları gördük. Bundan sonra ne olacağını da e, tahmin edebiliyorum. Ama inşallah ben mahcup olurum, ben utanırım bu söylediklerimden. Bundan sonra aleyhe faaliyette bulunan, e, onların mahkumiyeti için açıkçası hukuku zorlayan kişilerin o kürsülerde, hakim savcı kürsülerinde oturmalarına imkan verilmez. Ama çok net söyleyeyim, Akın Gürlek'in bulunduğu konum itibariyle e, bugünü de arayacağımız faaliyetlerde bulunacağına e, dair şeyim, öngörüm çok kuvvetli.
Yani bugünlerde Türkiye arayacak.
Bir mücadele sürüyor. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ardından Cumhuriyet Halk Partisi tüm kadrolarıyla taraf olarak işte sahada, duruşmalarda yer alıyor. Şimdi Adalet Bakanı da e, pozisyonu belliyken bu mücadele nasıl verilecek ve nasıl e, düzelir diye özetleyeyim sorumu.
Ee, sevgili Burcu kardeşim, e, tarihi bilmeyen tarihi tekerrür ettirir ya da tarihten ders almayan daha ağır sonuçlarını yaşar. Şimdi bu mücadeleler kısa vadeli mücadeleler değil. Yurt içinde de yurt dışında da. Şimdi bakın, Osman Kavala sekizinci yıl bitti, dokuzuncu yılda cezaevinde. Ee, Selahattin Demirtaş sekiz yıl bitti, dokuz yıldır cezaevinde. Can Atalay milletvekili seçildiği halde hukuk mücadelesini veriyor ama üç yıldan fazla oldu cezaevinde. Ee, harp okulu öğrencileri var ya da askerler var. Siz darbe yapmaya kalkıştınız diye ağırlaştırılmış müebbet hapis, yani eski deyimle idam cezası alan kişiler var cezaevinde. Toplumun muhtelif kesimlerinden yüzlerce, binlerce insan hukuksuzlukla karşı karşıya ve bu hukuksuzlukla mücadelelerini yine hukuk içinde kalmak kaydıyla veriyorlar. Ben de mesela dilim döndüğünce bu hukuksuzlukları sadece sadece yine de hukuk içinde kalmak kaydıyla eleştirip ön, e, önerilerde bulunabiliyorum. Belki çok ürkütücü bir laf ama Nelson Mandela tam yirmi altı sene cezaevinde kaldıktan sonra çıktı ve Güney Afrika'da Cumhurbaşkanlığı makamına seçildi. Bu mücadeleler kısa vadeli değil, bu mücadeleler oldukça uzun süreli, yorucu, yıpratıcı mücadeleler. Ancak bu mücadeleye gönül verenlerin bıkmadan, usanmadan azimle yapacakları ve sadece ve sadece hukuk içinde kalmak kaydıyla, yani meşru vasıtalarla ve meşru yollardan yapacakları bir mücadele. Bu mücadelenin sonuç verebilmesi için Türkiye'de seçimlerin yapılması ama erken ama normal süre içinde yapılması ve bu seçimlerle ancak bu hukuksuzlukları sona erdirecek olduğunu e, iddia eden siyasi partilerin seçimleri kazanmaları ve hukuki düzenlemeler yapmak suretiyle de bu haksız uygulamaları sona erdirmeleriyle mümkün olur. Aksi takdirde üzülerek söyleyeyim, bir kısım insanları belki çok üzecek, belki umutsuzluğa sevk edecek ama kısa vadede, yani altı ayda, bir senede, iki senede e, bu işlerin düzeleceğini ben asla beklemiyorum. Hatta daha da sertleşeceğini. Çünkü A K P'nin ve A K P ile birlikte hareket eden partilerin bu saatten sonra seçimleri e, yaparak iktidar devretmekten öte e, herhangi bir şekilde e, tavırlarında bir değişiklik olacağına asla inanmıyorum. E, çünkü kendilerinin e, tabii bizim medya vasıtasıyla, açık kaynaklar vasıtasıyla öğrendiğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla e, haklarında yüzlerce, binlerce suç isnadı var. Yarın öbür gün bu suç isnatlarından yargılanmak çok büyük e, kendileri için vahim sonuçlar doğurur. İktidarı kolay kolay devretmek istemeyecekler. Geçmişte Türkiye'de ve dünyada bunun örnekleri yakın geçmişte de uzak geçmişte de çok yaşandı. O nedenle bu uzun soluklu mücadele bıkmadan, usanmadan haksızlığı, hukuksuzluğu meşru yollarla dile getirmek kaydıyla bu mücadele yapılmak zorunda. Aksi takdirde canım buradan artık bir şey çıkmaz ya da bu kadar zaman biz uğraşamayız derseniz zaten mücadeleyi kaybedersiniz ve o zaman da açık söyleyeyim, cezaevleri bugünkünden çok daha zor şartlarda ve e, çok daha dolu vaziyette e, bir hal alır, içinden çıkılmaz bir hal alır. Asla umudu kaybetmeden hukuk mücadelesine devam etmek gerekiyor. Önemli bir şey söyleyeyim. Mesela Akın Gürlek bakan olur olmaz bu yapmış olduğu röportajda sanıklarla avukatların görüşmelerinin gece bile olduğunu filan ileri sürmüştü.
Evet.
Yani demek istiyor ki mefhumun muhalifinden hareketle avukatlarla bunlar yirmi dört saat görüşüyorlar ve işte iletişim halindeler, dışarıya bilgi e, açıklıyorlar filan. Bununla ilgili kanunda boşluk var, kanunda düzenleme yapacağız dedi. Şimdi bakın bu bana neyi gösteriyor? Demek ki cezaevindeki şahısların avukatlarla görüşmeleri ya da ziyaretçilerle görüşmeleri engellenecek, daha da kısıtlanacak ve dışarıyla olan irtibatları e, mutlaka kesilecek. Ama aslında kanunda Burcu kardeşim boşluk yok. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz kırk dokuzuncu maddesi sanıkla müdafiin ilişkilerini, avukatın ilişkisini düzenler ve özellikle üçüncü fıkrasında sanıkla müdafi e, üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat kesintisiz görüşme, e, fikir alışverişine bulunma e, ve belge alışverişte bulunma hakkına sahiptir der. E, bu kanunların yapılışı sırasında benim de oldukça emeğim vardır. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nda. Şimdi kanunda boşluk olmadığı halde kanunda boşluk var, biz bunu kısıtlayacağız demek, ben tabii hani övünmek için demiyorum. Meslekte kırkıncı yılı doldurdum. Mesela bu kanundan önce beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı kanunda yürürlüğe gireli yirmi buçuk yıl oldu. yirmi birinci yılın içindeyiz. Mesela biz avukatlar ancak müvekkillerle çalışma saatleri, mesai saatleri içinde görüşürdük.
Cezaevine herhangi bir dosya bile sokup çıkarmak son derece güçtü. E şimdi aslında oldukça güç ama büyük mücadelelerle avukatla müvekkilinin görüşmesini tabiri caizse yirmi dört saate çıkartmanın yollarını aradık ve bulduk. Kanunla bulduk. Yani bu kimsenin lütfu ya da kanundaki boşluktan kaynaklanmadı. Hatta bunlar yargı konusu bile oldu ve yargı kararıyla da yaptığımız faaliyetlerin kanuna uygun olduğu tespit edildi. Şimdi Sayın Akın Gürlek Adalet Bakanı sıfatıyla kanunu bilmiyor mu? Biliyor. E peki bunu değiştirmek isterse ne olacak? Biz geriye gitmiş oluruz. Tabii buna Türkiye Barolar Birliği ve baroların hatta bir deklarasyon yayınladılar. seksen baronun da itirazı oldu. Yani farklı siyasi görüşte olan e, baro başkanları ya da yönetimleri olduğu halde avukatın müdafi olarak e, vekiliyle görüşmesine bu şekilde bir kısıtlama getirmek bizi otuz kırk sene önceye götürür. Yani olacak bir şey değil. İkincisi, e, inanın cezaevinde sanığın çıkıp avukatıyla görüşmesi hani tabiri caizse bulunmaz bir nimettir. İnanılmaz bir e, ruh ferahlığı ve aynı zamanda motivasyon sağlar. Yani cezaevindekilerin direncini kırmak için adeta onları yalnızlaştırmak için bir yöntem olarak böyle şeyler yapılmaya kalkılmanın sinyalleri veriliyorsa şimdiden söyleyeyim bu çok vahim sonuçlar doğurur. Çok üzücü insan hakları açısından sonuçlar doğurur ama gördüğüm kadarıyla önümüzdeki dönemde böyle e, kısıtlamalara gidileceğini de tahmin ediyorum. Nitekim e, on beş Temmuz e, darbe girişiminden sonra cezaevlerinde bu gibi girişimler avukat müvekkil ilişkilerinde yaşandı, yaşanmadı değil ama bu yanlıştan e, kısa süre içinde üç beş gün değil ama üç beş ay içinde de geri dönüldü. Umarım aynı hatalar tekrarlanmak suretiyle e, hukuka daha da fazla gölge ya da daha da fazla engelleme yapılmaz. E, bu Türkiye Cumhuriyeti adına bir ayıp olur. Büyük bir ayıp olur hem de. Evet.
Peki Sayın Poyraz, çok teşekkür ederim bu ilk izlenimlerinizi bizimle paylaştığınız için. Ee, önemli uyarılarınız ve nokta atışlarınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Ee, sevgiler, sevgili arkadaşlar, tekrar bir arada olacağız.
Rica ederim. Görüşmek üzere.